Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar popüler olan su ve nişasta deneyini yapacağız arkadaşlar. İlk olarak bir tane bir su bardağı su, bir de arkadaşlar nişasta, kaşık, borcam arkadaşlar. İlk olarak şey döküyoruz, nişastamızı döküyoruz. Evet arkadaşlar, bu kadar yeterli. Şimdi birazcık su dökeceğiz. Şöyle. Tamamdır. Şimdi bunu birazcık böyle yoğuruyoruz. Her neyse işte. Hani su. Arkadaşlar yoğuruyoruz biz şimdi böyle. Çok değişik bir şey oldu. Dökülmüyor ama. Daha olmamış. Söyleyeyim mi? Evet arkadaşlar, bir olmadı. Biz birazcık daha nişasta döktük. Neredeyse bir paket nişasta döküyoruz arkadaşlar. Şu an o birazcık oldu. Bakın böyle biraz sıktığınızda sert, bıraktığınızda yumuşak oluyor arkadaşlar. Bakın şu an yumruk atıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bunu biz bayağı bir yoğurduk. Şimdi yarım saat bekletiyoruz içine çeksin diye. Evet arkadaşlar, içine çekti. Şimdi bakacağız. İlk olarak arkadaşlar kaşıkla bakalım. Bakın ne kadar sert. Bakın. Yani ne kadar sert. Bakın. Böyle ama almaya çalıştığımızda ve bıraktığımızda bakın ne kadar akışkan. Şimdi arkadaşlar elimizle böyle alıp oynayacağım da çok değişik bir yani hissiyat arkadaşlar. Bakın alırken bile sert, bırakırken akıyor. Şimdi arkadaşlar bunu biraz elimizle oynayalım şimdi. Alıyorum elime. Ay çok sert. Bakın arkadaşlar, sıkıyorum şimdi böyle, sıkıyorum sıkıyorum, ne kadar sert. Taş gibi oluyor. Bakın akıyor sonra. Hatta tekrar yapalım. Bakın sıkıyorum sıkıyorum. Taş gibi bırakıyorum. Akıyor arkadaşlar. İkinci elimi de batırıyorum. Ya da boşver, çok kirlenecek.
Bu benim taktiğim.
Evet bakın alırken sert.
Kapı çaldım.
Ay. Bakın arkadaşlar böyle yapıyoruz, taş gibi, bırakınca su gibi ya. Çok değişik. Bakar mısınız?
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Oynaması gerçekten çok eğlenceli. Bunu herkesin evde denemesini öneriyorum arkadaşlar. Zaten mısır nişastası ve bir su bardağı, su arkadaşlar. Bir tane de böyle küçük bir tane borcam, kaşık falan arkadaşlar. Sonra böyle bir 15 dakika bekletiyorsunuz. İçine çekiyor. Sonra taş gibi oluyor. Bakın böyle elimize aldığınızda böyle taş gibi, bıraktığınızda su gibi. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.